Merhaba çocuklar. Geniş zaman, simple present yani rutin anlattığımız zaman eee, çok pratik gerekiyor. Bu şekilde size kısa kısa metinleri eee, atarak daha iyi anlamanızı sağlamak istiyorum. This is Tom. Bu Tom. This is Tom. Tom and his brother collect stamps. Ne yaparlar? Collect, bakın. Genel bir alışkanlık. Nasıl fiiliniz? Sade, collect. Toplamak demek. Toplarlar. Topluyorlar değil, topladılar değil, toplayacaklar değil, değil mi? Bunlar hep zaman. Hangisiymiş? Hep yaptıkları alışkanlık. Collect, bakın sade. Eylemin önünde, yanında, sonunda hiçbir ek yok. Demek ki bir metin okurken böyle bir sade fiil gördünüz mü ne anlayacaksınız? Aa, bunların hobisi, bu bunların alışkanlığı, tekrarlayarak yaptıkları bir eylem. Daha önce dediğim gibi e, illa her hafta sık sık olmasına gerek yok. Senede bir de olabilir, haftada bir, işte ayda iki. Önemli olan rutin bir şekilde mesela her sene olması ya da işte haftada iki kere rutin olması, alışkanlık, tamam. Tom and his brother collect stamps. Pul toplarlar. Tom, şimdi ne demiştik? Erkek, kız ve he, she, it öznelerine dikkat edip fiilde küçük oynamalar oluyordu. Onu bulacaktık. Tom have demiyorsunuz artık. Neydi? Tom has. Tom has sahiptir. Evet, sahiptir. Neylere? Pullara. From twenty countries. yirmi ülkeden neye sahiptir? Pullara. His brother, yine his brother tek kişi, he bakın erkek. Ne olacak? O da has. Evet, has stamps from many countries too. Evet, o da. İngilizce'de de daha cümle sonunda oluyor. Erkek kardeşi de sahip bir sürü ülkeden pullara. Tamam. His brother has stamps from many countries too. They doesn't or don't. Which one? Hangisi deriz artık? They de they neydi? He, she, it'ten biri değil. O yüzden onun olumsuzu don't'la yapılıyor. They don't have old stamps. Sahip değillerdir eski pullara. But they have new stamps. Onlar, onlar sahiptir yeni pullara. Evet, öznem he, she, it olmadığı için artık have'i seçtim. Öznenizin böyle altını çizebilirsiniz siz de unutmamak için. They have new stamps. Tom's brother, Tom'un erkek kardeşi yine erkeğe döndü. He yani. Şöyle üstüne küçücük sağlama yap. Tom's brother has a friend in Egypt. Neye sahiptir? Bir arkadaşa, Mısır'da bir arkadaşa sahiptir. He has yine many Egyptian stamps. O sahiptir bir sürü Mısırlı e, pullara.
Tom olumsuzu. He'nin olumsuzu neydi? Tom doesn't have Egyptian stamps. Tom sahip değildir. Doesn't have. Evet, artık olumsuzda burayı has yapmıyorsun. Bak, olumluda has erkekte. Fakat olumsuzda doesn't geldiği için burası have olmalı. Lütfen bunlara dikkat et. Tom doesn't have Egyptian stamps, but he has stamps from Mexico and from China. Tom'un Mısır pulları yokmuş fakat Meksika'dan ve Çin'den pullara sahiptir. Do you, you diye soruyor. Hangi fiili seçeceksin? Have. Sana soruyor. Do you have a stamp collection? Sen de sahip misin pul koleksiyonuna? Do you have a stamp collection? Okey, anlaştık mı? Demek ki hangi öznelerle has oluyor fiil sahip demek için? He, she, it. Olumsuzu nasıl? Doesn't have. Sahip değildir. Okey? Peki teacher, I, you, we, they özneleri nasıldı? Hatırlatır mısın? I, you, we, they olumlusu have, olumsuzu ise don't have olmalı. Okey? Peki sadece have ve has mi fiillerimiz? Hayır tabii ki. Burada have has'in üzerinde durmuş. Mesela he, she, it öznelerinde e, diyelim ki uyur. Nasıl diyeceğiz? Sleeps. Ne yapıyorduk? Fiilin sonuna s takısı takıyorduk. Fakat I, you, we, they öznelerinde s takısı yok. Sadece sleep oluyor. Videoyu tekrar tekrar izleyin çocuklar. Aklınızda kalsın. Çok önemli bilgiler. See you.